İsrail konumuz da İsrail zulmü devam ediyor amcam. En önemli konu. Çoluk çocuk demeden soykırım yapıyor, katlediyor. Bu bir genç olarak, duyarlı bir genç olarak sen de öylesin. Ne düşünüyorsun bu konuda?
Abi vallahi bu konuda yani tüm Müslümanların bir olup bu İsrail'e bir bir şey yapması lazım. Artık bir tepki karşılık vermemiz lazım bu konuda. Bunca Müslüman kardeşimiz yani o durumdayken yani olmuyor bu şekil.
Evet.
Bizim de bir şey yapmamız lazım. Yani dayanamıyor artık, vicdanımız dayanamıyor.
Yani bütün Müslüman kardeşlerimizin yardım etmesi lazım. Yani destek çıkmaları lazım. Artı bir de yani Allahu Teala hepimize yetmiş seksen yıl bir ömür vermiş. Böyle savaşa, ölüme gerek var mı sizce? Yani herkes şöyle güzel güzel yaşayıp da gitse, oradaki çocuklar ölmese. Yani karşıyım yani savaşa. Bütün Müslüman kardeşlerimiz yani el atsa, yardımcı olsalar.
Evet. Neden Müslümanız diyenler yoksa Müslümanlığı yaşamadığımızdan mı oluyor? Bak bu dünya ülkeleri sadece bize değil.
Yaşamıyoruz abi, yani biz de yaşamıyoruz. Beş vakit namazımızı kılmıyoruz, oruçlarımızı adam akıllı tutmuyoruz. Yani sözde Müslümanız. Zaten şu an özde Müslüman olsaydık şu an orada olurduk biz.
Değil mi?
Ya abi yani yazık günah oradaki çocuklar yani daha ölümü hak etmiyorlar. Yani hiçbir insan ölümü hak etmiyor. Müslüman olsa da olmasa da insan yani ölümü hak etmiyor. Böyle vahşice ölmek yani hiçbir kitapta yazmıyordur. Yazık yani, yazık günah.
Kanal beş bugün özel haberiyle Gaziantep'te vatandaşlara İsrail'in yaptığı soykırımı sordu. Verilen cevaplarda dünya gözü önünde yapılan bir soykırımdır ifadeleri yer aldı. En kısa zamanda dünyada bir İslam Birliği'nin kurulması gerekir. İslam ülkeleri bir araya gelmezlerse her zaman Siyonistlerin uşaklığını yaparlar ve hiçbir zaman huzur bulamazlar. Şu anda huzurun sadece İslam'da olduğunu artık dünya gördü. Vicdanlı olan bütün insanlar şu anda İsrail'e karşı dik duruyor. Çünkü İsrail dünyadaki bütün insanları öldürmek istiyor. Öldürmeyi bırak, insanların organlarını, malını, mülkünü çalıyor. Yani her türlü pislik var.
Bu bizim başımızdakilerin hatası. Biz Müslüman olarak her şeyi göz, göz yumuyoruz. Niye? Artık şu an zaman olmuş, herkes kendi kendini kurtarmaya çalışıyor. Bizim insanlarımızda, bizim başımızdakilerin bunu önlemesi lazım. Adımı onlar atsın ki halk da onların peşine düşsün. Burası Gaziantep. İsrail de boş, Amerika da bizim için boş. Burası Gaziantep. Biz Müslüman ülkeleriz. Allah'ımıza güveniyoruz. Onun yolunda can veririz yani. Ama başımızdaki büyüklerimiz adım atarsa halk da yürüyeceğine buna eminim yani.
Vatandaşlar olarak bunlara zaten seyirci kalıyoruz. İlk başta bunlara yönetimin elinde olan bir şey. Bizim elimizde kendi devletimize biz sahip çıkamıyoruz. Burada kimisi ekmek bulamıyor, kimisi şey bulamıyor. Din kardeşlerimiz, tabii bunlar bizim din kardeşlerimiz, bizim de yardımcı olmamız lazım. Tabii orada ölen bebekler, kadınlar, tabii ağır şeyler. Bunlar beş sene sonra, on sene sonra bizim başımıza da gelebilecek şeyler.
Evet, biz de bizim de başımız.
Biz de yaşayabiliriz. Dört tarafımız savaşla kaplı. Rusya, Ukrayna, İsrail, Suriye. Dört tarafımızda da savaş var. Şu an Orta Doğu'nun bel kemiği olarak biz burada mantıklı bir stratejik bir plan kurup ona göre bir düzen kurup ona göre devam etmemiz lazım.
Gazze'de e, yaşananlar iç açıcı, doğrudur. Yani biz de vicdanen rahatsız oluyoruz. Bir Müslüman olarak yani e, sesimizi duyurmaya çalışıyoruz ama yeterli değil. Müslüman ülkeler zaten e, sözde Müslümanlar. Yani biz Müslümanlık, tabii şimdi biz Müslümanlık diyoruz ama sözde ağzımızdan Müslümanlık.
Kur'an'a göre değil.
Şimdi e, şeye bakıyorsun, Yemen'e bakıyorsun, Mısır'a bakıyorsun. Yemen'de açlıktan insanlar, çocuklar ölüyor. Açlıktan ölüyor bak. Halbuki yanı taraf, yan tarafında Suudi Arabistan var. Şu an dünyanın en zengin ülkelerinden bir tanesi. O da sözde Müslüman.
Ama seyrediyor.
Ama bir faydası yok tabii. Şimdi Müslümanlık ne demek? Müslüman komşusu açken kendi tok, tok yatan Müslüman değildir. Yani biz, biz o şekilde biliyoruz yani.
Peygamber Efendimizin
İsrail'de az da olsa vicdanlı insanlar vardır. Hiçbir zaman Netanyahu'nun yaptığı bu savaşı desteklemeyen insanlar var. Çünkü oradaki bazı vicdanlı insanlar buna karşı geliyor ama o koltuğunu korumak için bu savaşı sürdürmeye çalışıyor. Dünyada birçok üniversite ve bilim adamı ve öğrenciler, sanatçılar buna karşı çıktı. Türkiye bu konuda çok büyük mücadele veriyor. Şu anda vermesi gerekir. Çünkü Türkiye öncü olmazsa diğer Müslüman ülkeler bu kadar yürekli davranamazlar. O yüzden Sayın Cumhurbaşkanı'nın organizasyonunda bunları bir araya getirip ve en kısa zamanda bunun sonucunu alacaklardır. Şu anda dünya İsrail'e karşı çok büyük bir mücadele veriyor. Hiç kimse artık onlara inanmıyor. Siyonist artık insanları parayla kandıramaz.
düşüncenizi alabilir miyim bu konuda?
Kahru perişan olsunlar. Yani Müslüman insanları orada katletmeleri ama bizler de işte burada şeyden elimiz kolumuz bağlı bir şekilde yapacak hiçbir şeyimiz yok.
Evet. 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 Zengin o kadar çok Müslüman ülkesi var ki herkes seyrediyor. E, bu çoluk çocuk içimiz yanıyor, parçalanıyor. Neden yapmıyor? Bu Avrupa, Amerika neden böyle yani zulmediyor?
Em, em, emperi, emperyalistlerin e, oyunu zaten bunlar. Emperyalistlerin bir oyunu bu. İnşallah e, Rabbim e, oradaki mazlumların yardımcısı olur. Buradan bir yapabilirsek bir yardım, bir şeyler yap, yapabildiğimiz kadar yaparsak ne mutlu bizlere.
Filistin'e ben çok üzülüyorum.
Evet.
İsrail'in yaptığını doğru bulmuyorum.
Evet.
Ee, yani ben şahsen Filistin'e yardım etmeyi çok isterim.
Evet.
Ama bence bizim bir ilk önce bir önceliğimiz var. Ben onu ilk önce savunuyorum.
Buyurun.
İlk önce kendimizi bir düzeltmeliyiz. İlk önce kardeşlerimiz, mesela bizim kardeşlerimiz derken asil kardeşlerimiz, mesela ilk önce Doğu Türkistanlıları kurtarmalıyız. Ondan sonra Filistinlere yardım etmeliyiz. Çünkü onlar da Müslüman kardeşiz. Ama ilk önce kandan kardeşlerimize yardım etmemiz gerektiğini düşünüyorum.
Bunu yapması lazım.
Evet, biri dur diyecek buna.
Evet ablam,
Dur demesi lazım.
Demiyorlar, demiyorlar.
Niye demiyorlar?
Hiç bakmıyorlar yani.
Bakmıyorlar.
Yazık değil mi o kadar fakir fukara zulüm ediyor onlara, böyle öldürüyor.
Günah. Evet.
Yazık değil mi yani? Onların yerinde biz de olabilirdik.
Tabii ya.
Yani.
Bugün onlara, yarın bize de gelecek.
Aynı aynı evet.
Tabii tabii.
Değil mi? Değil
Büyüklerimiz dur diyecek.
Evet.
Başa geç, geçtin mi geçtin. Dur demeyi öğrenecekler.
Allah ne diyelim, Allah kahretsin onları, İsrail'i.
Evet, evet. İçimiz yanıyor değil mi?
Evet.
Yani.
Allah kahretsin onları, yok etsin. Müslümanların e, eli kolu bağlanmış şu anda. Avrupalılar tarafından eli kolu bağlanmış.
Esir alınmış gibi.
Esir alınmış şekilde. Müslümanlarda tutkunluk olmadığı sürece Avrupalılar, Yahudiler, Amerikalılar bunu yapacak yani. Müslümanlar bir olması lazım.
Müslümanlar birlik olsa zaten durum böyle olmazdı.
Evet.
Yani ne? Biri diyor ben Şiiyim, biri diyor ben Hanefiyim, biri ben diyor. Biri... Kur'an'da öyle bir şey yok. Birlik olsa zaten mesele böyle.
Kur'an'a göre ya, yaşamıyoruz.
Ya Aynen.
Değil mi kardeşim?
Abi bir numarada da Türkiye destek veriyor. Boş ver.
Evet.